Sami amca, açmışken oradan limonu da çıkarabilir misiniz? Ben bunları bırakamıyorum şimdi.
Tabii tabii. Ne iyi ettin geldin kızım be. Evimiz şenlendi bu gece. Komiser Şeref de şereflendirdi evimizi. Kuzey'in yanında böyle iyi, dürüst insanların olması içimi rahatlatıyor.
Ee, ne yapacaksın bundan sonra? Makaraya devam mı?
Yok, bıraktığım şekilde devam edecek. Yalnızca Demet'le Ali'nin ailesinin kornerları bende olacak. Ben de daha fazlasına karışmayacağım.
E madem gidemedin devam et işini.
Yok ya, bir kere kafalarını attım. Bundan sonra tükürdüğümü yalamam.
E ama oğlum senin gitmen onların işine geldi işte.
E varsın gelsin. Tepe tepe kullansın. Hayırlı uğurlu olsun yani.
Ya olur mu oğlum öyle şey? O kadar uğraştın, çabaladın ta en başından beri. Seni pes ettirmek için uğraşmışlar. Sen de savaş, al işini geri.
Ya bırak. Ben bu saatten sonra geri dönersem onların şartlarını kabul etmek zorunda kalırım. Güney'e boyun eğmiş olurum. Ne diyecek sonra? Burnu sürtüldü, tıpış tıpış yanıma geldi deyip yüklenip duracak, öyle mi?
E o da var, doğru.
Tabii. Ben bu saatten sonra kimsenin boyunduruluğu altında kalamam. Hele hele onun.
E o zaman Tekinoğlu, İşsizler ordusuna hoş geldin kardeşim.
Allah büyük, bakacağız çaresine.
Oo! Eliniz amma ağır sizin ya.
Balıklar hazır mı?
Yok, bir parti var daha pişecek. Kız hangisine yetişsin ya? Siz de geldiniz buraya masa kurma bahanesiyle. Sonra da goy goy.
Tamam abim, ben bir bakayım.
Tek mi duble mi?
Yok, ben içmeyeceğim. İçmeyeceğim ya. Ben dün gece fazla kaçırmışım. Midem dinlensin biraz.
Ben içeceğim. Bu akşam torunumun gelişini kutluyorum oğlum. İlk torunumun. Dede oluyorum lan dede.
İyi kutla, afiyet olsun.
Senin o annen olacak kadın büyük bir ihtimalle göstermeyecek bana torunumun yüzünü ama olsun.
Bak şimdi daha baştan kendini doldurma baba.
O çocuk benim de torunum. Kimse benim onu kucağıma almama engel olamaz. Anlıyor musun?
Oo, sen daha içmeden böyleysen gecenin sonunu ben merak ediyorum.
Konuşma lan. Git getir suyu hadi.
Atacak mısınız onu?
Yo. İster misiniz?
Ya atmayın, şöyle kenara koyun, ben daha sonra alırım ya, en sevdiğim yeri.
Afiyet olsun o zaman. İster misin sen de?
Yok, ben şey almaya geldim. Su almaya geldim de.
Aa, içmeyiz dediniz diye ben de çayın altını kapattım ama Sami amca uyuyormuş. Ben de böyle yüksek sesle konuşuyorum.
Gel gel otur gel, sabahtan beri ayaktasın, bir dinlen biraz.
Aman canım. Bir mutfak toplamakla insan yorulur mu, ne olacak?
Sen kendine neden çay almadın?
Kalkacağım ben, çok geç oldu.
E ben de kalkacağım, bırakayım sizi.
Zahmet olmasın.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Tamam o zaman. Sami amcayı hiç uyandırmayalım. Sen söylersin çok teşekkür ettiğimizi. Hadi iyi geceler.
Dur dur ben de geliyorum. Bekleyin. Ah, dışarı çıkayım dedim. Bir hava, bir hava alayım kendime geleyim diyecektim.
Yemek. Hayırdır, yemekten önce ölüyorum yorgunluktan diyordun. Ne bu gece yürüyüş?
Yemeği yiyince kendime geldim. Elimle götüreyim evine teslim edeyim de içim rahat etsin. Demet benim kıymetlim.
Gel tabii gel.
Üç gün yokum. Yüzünü ne kadar çok görürsem kâr.
Üç gün mü?
Hmm, uzun uçuş verdiler.
Hadi.
Gerçekten çok soğuk. Kapat yakanı Kuzey, kapat, üşüteceksin.
Sen kendine bak önce.
Ne getireyim sana, ne istiyorsun?
Sağlığından başka bir şey getirme.
Oh, içim ürperdi. Kemerini tak.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.